Bugün Yağız'la birlikte mutfağa girdik. Mücver yapacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Yağız yine durur mu? Arkamı döndüğüm gibi yaramazlık peşinde yine. Meraklı küçüğüm, biraz da hevesli tabii. Baktım hoşuna gitti. E ona da vermek olmaz tabii, biraz da o yapsın. Nasıl mutlu. Rendelenecek bütün malzemeleri rendeleyip suyunu sıkıp derin bir tasa alıyoruz. Daha sonra bütün malzemeleri ekleyip yoğuruyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine yaydıktan sonra Yağız'la birlikte fırına veriyoruz. Ve hazır. Artık tadıma geçebiliriz. Tadım testi Yağız'da.